Merhabalar, hepiniz yayına hoş geldiniz. Bugün hayallerimizden ve o hayallere ulaşma sürecinde yaşadığımız zorluklardan konuşuyor olacağız. Hepimizin hayatında büyük veya küçük hayallerimiz vardır. Kimimiz bir sanatçı olmayı hayal eder, kimi bir sporcu, kimi ise sadece küçük bir başarı bile olsa kendini kanıtlamak ister. Ancak bazen hayat karşımıza öyle engeller çıkarır ki o hayallere ulaşmak imkansız gibi görünür. Peki, bir hayal kırıklığı yaşadığınızda ya da imkansız gibi görünen bir durumla karşılaştığınızda ne yaparsınız? İşte tam burada doğru bir rehberin size yol göstermesi ne kadar önemli olur, değil mi? Gelin size ilham verecek bir hikayeyi birlikte keşfedelim. Bir Japon çocuğun en büyük hayali ünlü bir karateci olmaktı. Fakat ailesi buna izin vermiyordu. Ama hayat ona sert bir darbe vurdu. Talihsiz bir kaza sonucu sol kolunu kaybetti ve bu hayal sanki bir anda yok oldu. Ama bazen en zor durumlar en güçlü hikayeleri doğurur. Ailesi çocuğun bu moral bozukluğuyla başa çıkabilmesi için ona bir karate hocası tuttu. Ancak bu hoca sıradan bir öğretmen değildi. Çocuğun durumunu dikkatle analiz etti ve ona en uygun çözümü sundu. Sadece tek bir hareket üzerine yoğunlaşmak. Hoca ilk dersinde çocuğa karşısındakini sağ koluyla tutup üstünden savurmayı gösterdi. Hatta ikinci, üçüncü ve sonraki bütün derslerde hep aynı hareketi yapıyorlardı. Çocuk bir gün hocasına, "Hocam, ben çok sıkıldım. Artık başka hareketlere geçsek" dedi. Hoca ise bunu kabul etmeyerek dünyada bu işin en hızlı yapan kişi olmadıkça bitirmeyeceğini söyledi. Çocuk o kadar hızlanmıştı ki hocasını bile göz açıp kapayıncaya kadar yerden yere vuruyordu. Bir gün hoca elinde bir kağıtla geldi. Kağıtta çocuğun Gençler Karate Şampiyonası'na katılabileceği yazıyordu. Çocuk çok şaşırdı. Ertesi gün salonda ilk rakibinin karşısına çıkacakken heyecanla hocasına sordu. "Hocam, bu iş nasıl olur? Ben sadece tek hareket biliyorum. Kesin kaybederim."
Hocası ise sen sadece hareketi yap cevabını verdi. Çocuk ringe çıktı ve hareketiyle rakibini eledi. Hatta tek hareketle finale kadar çıktı. Finalde karşısında kendisinin iki katı birisi vardı. Önce çok korktu ama gene bildiği hareketi yaparak son rakibini de yendi ve şampiyon oldu. Sevinçle hocasının yanına koştu ve sordu. Hocam nasıl olur anlayamıyorum. Sadece bir hareket biliyorum. Tek kolluyum ve şampiyon oldum. Hocası çocuğa baktı ve dedi ki, senin yaptığın hareket karatedeki en zor hareketlerden biridir. Ve bir tek savunması vardır. O da rakibin sol kolunu tutmak. Bu hikaye sadece bir zaferin hikayesi değil. Doğru bir yaklaşımın ve sabrın ne kadar büyük sonuçlar doğurabileceğini gösteren bir örnek. Karate hocası çocuğun durumunu en başından itibaren dikkatle analiz etti. Onun fiziksel durumunu, psikolojik durumunu ve ihtiyaçlarını anladı. Ve bu anlayış doğru bir stratejiyle dönüştü. Hayatın getirdiği en zor durumlarda bile doğru bir yaklaşım ve çözümle büyük başarılar elde edilebileceğini en iyi şekilde gösterdi. Çocuk sabırlıydı, hocasına güvendi ve kararlı bir şekilde çalıştı. Sadece bir hareket üzerinde yoğunlaştı ama bu hareketi mükemmel hale getirdi. Hayat da böyledir aslında. Bazen sadece bir konuda uzmanlaşmak sizi zirveye taşıyan en güçlü araç olabilir. Bu hikaye zor zamanlarda doğru yaklaşımı bulmanın, sabırlı ve kararlı olmanın ne kadar önemli olduğunu göstermiyor mu? Eğer hayatınızda büyük bir engelle karşılaşıyorsanız bu hikayeyi hatırlayın. Belki de en büyük zayıflığınız sizi zirveye taşıyacak en güçlü yanınız olabilir. Doğru bir analiz, doğru bir strateji ve sabırla. Her şeyden önemlisi sabırla her şeyin mümkün olduğunu unutmamak. Ünlü yazar Ralph Waldo Emerson dediği gibi başarı düşmek değil, her düştüğünde yeniden ayağa kalkmaktır. Bu hikaye hayatta karşılaştığımız zorlukların bizi şekillendiren ve güçlendiren en büyük dersler olduğunu hatırlatıyor. Bu konudaki bir diğer güzel söz eski ABD Başkanı Roosevelt'ten: yapabildiğin kadarını yap. Elindekilerle yap. Bulunduğun yerde yap.
Tıpkı bu çocuk gibi sınırlı imkanlarına rağmen kararlılıkla ilerle ve imkansızı başar. Hayatta böyle doğru bir yaklaşımla ve kararlılıkla her engel aşılabilir. Eğer bu hikayeden ilham aldıysanız düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın ve daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Unutmayın, en büyük başarılar en doğru yaklaşımla ve sabırla elde edilir. Ve belki de bir gün sizin zayıflığınız en büyük gücünüz olabilir. Sağlıcakla kalın.